Evet arkadaşlar, bugün oyun oynuyoruz.
Bahçede kimse yoktu ama ortasında kocaman bir sandık vardı.
Etiket Tofaş.
Kimse içinde piknik yüküne bağlı el yapımı patlayıcı olduğunu tahmin edemedi.
Oyun başlıyor.
Sandığı kapağı açılınca
Oyun böyle. Bakın. Böyle işte. Arabaları gösterdim hemen size. Bir bu var. Murat 131. Sonra bu var. Tofaş Capri. Sonra Honda var. Honda Civic. Sonra Tofaş normal hali var. Ve Fiat. Fiat. Bunu biliyorsunuz. Ve bir de BMW 60 var. Bu kadar. Benim arabam, ben bunu seçtim. Bunu çok seviyorum çünkü. 1 milyar paramız var. Ondan da ne alsak? Hem düşünüyorum. Arkaya bir tane şey alalım bence. Neredeydi? Far. Yani şey işte. Arka stop. Bende de vardı zaten abi. Arabayı beğeniyorum. İsterseniz yüklemek isterseniz videonun sonuna gelin. Biz orada hemen ben size yüklemeyi göstereceğim. Videomu like atmayı unutmayın ama. Niye geldi? Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika durdurmak zorundayım. Bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim durduğum için geri zekalı reklam. Neyse ağzımızı bozmayalım. İki şey şehir kasaba, ben kasabaya giriyorum. <clears throat> Bunu bilenler varsa da oyuna yeni güncelleme geldi. Bu işte. Bir dakika. Şöyle. Direkt. Arkadaşlar şimdi arabadan inme var ama indiğimizde hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece kamera değiştirme var. Koşma, bir de zıplama var, bir de arabaya binme. Ama arabanın içinde de arabayı kaldırabiliyorsunuz. Bakın. Far var. Olmazsa olmaz sinyal yanıyor. Her şey bagajlar, kapılar. Bakın hepsi açılıyor. Bir de kaput. Aa bakın arkadaşlar böyle. Bakın oyunda hiç hilebazlık yok. Oyunda ses de açabiliyorsunuz. Bakın bir açacağım. İşte.
Sen sattın.
İşte öyle. Kapatalım hepsini. Şimdi gidiyoruz. Sürüyorum. Bir dakika. Oyunumuz böyle. Böyle. Şunlara geçince de arkadaşlar araba şöyle yani gitmiyor. Burada meyveci var. Burada.
Bir de şuna basınca şöyle seçiliyor. Bunlardan var. Şey var. Arabanınki de AB'de. Bakın ben terörist. Aslında Tofaş direksiyonu. Ben seçtim Tofaş direksiyonu. Direksiyon nasıl açılıyor? Bakın. Göstereyim hemen. Şimdi bakın en baştan başlayalım. Bu neymiş? Tavan bağcı. Şöyle var, şu var. Bu şey rüzgarlık. Bu var, bu var. Bunlar var. Üç var. Yani eksi. Jantlarda bu var. Var, bu var. Bu, bir dakika, bu var, bu var. Bu var, bu, bu, bu. Bu yok arkadaşlar, neyse. Onu ben de bilmiyorum. Şimdi ön farlar yok. Tampon bu var, bu var, bu var. Ve ben bunu kullanmıyorum. Ben bunu kullanacağım. Yok, bunu kullanmak istiyorum. Ha, bunu kullanacağım. Arka stopla göstermiştim. Sonra pencerelerde bu var. Aa, bunlar var. Bu var, bu var, bu var. Bu var, bu var, bu var. Şimdi sonra direksiyonda bu var, bu var, bu var, bu var. Bu üç var sadece. Zaten geldi kendi direksiyonu. Arkadaşlar. Böyle. Teyipte hiçbir şey yok. Koltuklar bu var, bu var, bu var, bu var. Böyle iki tane. Bu var. Paslarda bu var. Hoparlörde kaput yok. Var. Şey yan tampon. Arka tampon da var. Bu var, bu var. Onları görünmüyor. Bunlar var, bu var. Camlarda da bir dakika. Camlarda da bunlar var. Camlar açılıp kapanıyor. Paspas bu var, bu var, bu var, bu var. Bak bu da var arkadaşlar. Bu var, bu var. Ben normalde kullanıyorum. Paramız olmadığı için galiba gösterdim. Arabada göstermişim. Şimdi siz para mu? Para vermiyorsunuz. Boya. Para vermiyorsunuz. Arabayı sadece video yapacağım. Şöyle. Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Jantlar. Böyle. Evet. Bir de şu var. Bu da arkaya. Bu da arkaya yazarsınız. Ben batırıyorum diye kapımızı. Bir dakika. Lütfen durur musun?
Yani kaptan. Ben bunu kullanıyorum. Önde ne yazıyor ya? Neyse. İşte böyle oyun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Felix ve Robbie Williams sunar.
Bir dakika.